Bir şair tanıdım. Adam sessiz. Bir garip, bir garip akşamcı. Hayallerini, aklını, fikrini, ruhunu, inancını yitirmiş. Tek başına. Umutları tükenmiş bir çare. Deli divane. Yıkık, viran, toz duman. Bir şair tanıdım. Dertliydi. Gözlerinde gri yağmur bulutları. Yüreği kar, boran, fırtına. Yarası, yarası açıkta, durmadan kanayan. Bir, bir şair tanıdım. Kırılmış, yüreği kalemi kırık. Kırmıştılar, kırılmıştı bam teli. Can kırıklıklarıyla dolu dolu yüreği. İnsanlardan, kendinden çok uzak. Bir şair tanıdım. Ateşten gömleği, keskindi sözleri. Hançer gibiydi gözleri. Boştu dünyası, boştu yüreği. Boştu odası, zehir zıkkım kadehi. Bir şair tanıdım. Küsmüştü, sessiz, onsuz odasına. Adasına, adasuya, adacana, ay yakamoz yıldızlara. Rıza Baba'nın salaş meyhanesine, müdavimlerine, hatta, hatta Rıza Baba'ya küsmüştü. Küsmüştü dünyaya. Bir, bir şair tanıdım. Gecesi gündüzü olmayan, elinde şarabı, dudağında birinci cigarası. Başkentin izbe, ipsiz sapsız sokaklarında bir garip, bir garip akşamcı, bir garip seyyah. Eyvallah.